Merhaba sevgili 4. sınıf öğrencileri. Bu videomda sizlere deneme sınavı sorularını çözeceğim. Deneme sınavımız Türkçe, matematik, fen bilimleri ve sosyal bilgiler derslerinden oluşuyor. Toplam 25 soru sizlere anlatacağım. Daha önce bu soruları Yazgı Akademi kanalında çözmüştük ama canlı yayına katılamayanlar ya da tekrar izlemek isteyenler olabilir diye kendi kanalımda da bir kez anlatmak istedim. İlk önce Türkçe ile başlıyoruz. Hemen birinci sorudan başlıyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Instagram'daki Bulbulogretmen sayfamdan beni takip edebilirsiniz. 1. Aşağıdaki altı çizili kelimelerden hangisi gerçek anlamı dışında kullanılmıştır? Arkadaşlarına çok sıcak davranıyor. Evet, burada gerçek anlamı dışında, yani mecaz anlamda işaretleyeceğim ama diğerlerini kontrol edelim. Sobadaki odun alev alev yanıyor. Evet, bu gerçek anlamda. Çay çok sıcak olduğundan içemedim. Evet, ısısının yüksek olması ilk anlam ve gerçek anlam. Çıkan yangında bütün evraklar yandı. Bu da gerçek anlam. Ama A şıkkındaki sıcak kelimesi mecaz anlamda olduğu için biz A şıkkını işaretledik. İkinci soruya bakıyoruz. Baktım ki yurdumdan el ayak çekilmiş cümlesinde el ayak çekmek deyiminin anlamı hangisidir? İş bırakmak, karışmamak, ıssızlaşma, yardımlaşmama. Doğru cevap C şıkkı olacak, ıssızlaşmak. Baktım ki yurdumda yani pek kimse kalmamış, biraz ıssızlaşmış manasında. C şıkkını işaretledik. Üçüncü soruya geçmeden şunu da hatırlatmak istiyorum. Kendinizi denemek amacıyla videoyu durdurup soruları benden önce cevaplayıp daha sonra benimkilerle karşılaştırabilirsiniz. Böylece doğru mu yanlış mı olduğunu kontrol edersiniz. 3. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde neden sonuç ilişkisi vardır diyor. Son okuduğum kitap öncekiler gibi sürükleyici değildir. Burada bir karşılaştırma var. Önceki kitaplarla neden sonuç yok. Sanatçı tablolarını İstanbul'da sergiliyor. Burada da neden sonuç yok. Çok kitap okuduğu için bilgiliydi. İşte aradığımız yer burası. C şıkkı olacak. Bilgiliydi. Sonuç bölümü. Bunun nedeni var. Çok kitap okuduğu için diyor. Keçi gibi inatçılık yapıyor. Burada da bir benzetme var. Cevap C şıkkı oldu. Dördüncü soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yapılmamıştır diyor. A şıkkında cümleye baktığınız zaman şurada bir yazım yanlışı var. Yani şöyle. Yalnız kelimesi hatalı yazılmış. Herkes, bakın burada da yanlışlık var. Herkes olacaktı. Yani şöyle yazılır kelime. Göstermiş olalım. Okula gelirken trafik çok yoğundu. Yine trafik sözcüğü yanlış yazılmış. Onu da gösterelim doğrusunu. Şunu da çizelim. Bunlar yanlış yazılanlar. D şıkkında herhangi bir yanlışlık yok. Her şey doğru yazılmış ve D şıkkını işaretliyorum.
Beşinci sorumuz uzun bir soru. İlk önce soruyu okuyalım, sonra metne bakarız. Yukarıda verilen metnin ana fikri aşağıdakilerden hangisidir? Yani bu metinde bize ne anlatılmak isteniyor? Onu arayacağız. Hepimiz kitap okuruz. Fakat kitap seçerken dikkat etmemiz gereken hususlar vardır. Örneğin kitabın şeklinden, görsellerinden çok içeriğine önem vermeliyiz. Sonuçta kitap okumak bir resme bakmak değildir. İçinde yer alan hikayeler bizim için önemlidir. Bakalım ana fikre. Kitap okumak gelişimimiz için önemlidir. Kitapların görsellerine dikkat etmeliyiz. Kitap seçerken büyüklerimize danışmalıyız. Kitapların içeriğine dikkat etmeliyiz. Evet, buradaki parça kitapların içeriğine bakmamız gerektiğini, buna dikkat etmemiz gerektiğini anlatan bir parça. Doğru cevap D şıkkı oldu. 6. Yukarıdaki numaralı cümlelerden hangisinde zıt anlamlı kelimeler aynı cümlede kullanılmıştır diyor. Yaz tatili için ailemle birlikte güneye Bodrum'a gittik. Burada yok. Bodrum'un güneşi daha bir sıcaktı sanki. Yok. Sıcak kumlardan kalkıp soğuk sulara atladık. İşte burada zıt anlamlı iki sözcük görüyoruz. Sıcak ve soğuk sözcükleri zıt anlamlı. O yüzden 3. cümlede kullanılmış ve C şıkkını işaretledim. 7. soru. Aşağıdaki açıklamalardan hangisi yukarıdaki şiirdeki altı çizili kelimelere ait değildir? Neler var? En sevmediğim huyum diyor. Huy var. Tembelliğim, tembellik sözcüğü var. Hiç çalışmayı sevmem. Sanki kış mevsimiyim. Mevsim sözcüğü var. Dünyanın güneş etrafında dolanması sonucu oluşur. Evet, mevsimler. İnsanların yaratılış ve ruh özelliklerinin bütünü yani karakter, o da huy oluyor. Karşılaşılan kötü durumdan dolayı duyulan üzüntü, acıma. İşte buradaki tanımın karşılığı yok. C şıkkını işaretleyelim. Çalışmayı sevmeyen, o da tembel demek. Biz de C şıkkını işaretledik. Şimdi sıra matematik bölümünde. Birinci sorumuz, yukarıda çözümlenişi verilen sayı aşağıdakilerden hangisidir diyor. 7 tane 100 binlik, 4 tane binlik, 2 tane yüzlük ve 7 onluk. Şimdi yazalım. 7 tane 100 binlik, 10 binlik yazılmadığı için biz tabii ki basamağı boş bırakmamamız lazım ve oraya sıfırı kendimizin koyması lazım. 4 tane binlik var, koyduk. 2 tane yüzlük var, onu da koyduk. Onluk 7 tane. Birlik yazılmamış. Yine birlik yazılmadığı halde biz ne yapıyoruz? Birliklerin basamağını boş bırakmayıp oraya sıfırı kendimiz koyuyoruz. Ne oldu sayımız? 704.270 oldu. Şıklara baktığımızda doğru cevap B şıkkı oluyor. İkinci soru. Yandaki çıkarma işleminde kare artı üçgen kaçtır diyor. Evet, çıkarma işlemimize bakıyoruz. Kareden 7'yi çıkarınca 8 olmuş.
O zaman bu karenin yerine gelecek sayı şöyle bulabiliriz. 8 ile 7'yi toplayıp 15 olduğunda buraya 5'in geleceğini bulabiliriz. Ya da hangi sayıdan 7'yi çıkardığımızda 8 ediyor? 15'ten değil mi? O zaman karenin yerine 5 konacak. 5'ten 7 çıkmaz diyeceğiz. Komşudan bir onluk alacağız ve burası 15 olacak. 15'ten 7 çıktı, 8 kaldı diyeceğiz. Burada ise 0 kalacak birisini verdiği için. Sonra 0'dan 5 çıkmaz. Komşudan bir onluk aldık. Burası oldu 10. 10'dan 5 çıktı, 5 kaldı. Doğru. Komşuda ise 1 kaldı. Şimdi 1'den hangi sayıyı çıkarırsak 4 olur? Hangi sayıyı çıkarırsanız çıkarın olmaz. O zaman ne yapacağız? Komşudan alacağız demektir. 11 olacak burası ve komşuda 7 kalacak. 11'den hangi sayıyı çıkarınca 4 kalıyor? 7'yi çıkarınca. O zaman üçgende 7 oldu. Devam edelim. 7'den 4 çıktı 3. Burası da doğru olduğuna göre doğru sayıları bulmuşuz. Kare 5 oldu. Üçgen 7 oldu. Bunların toplamını soruyordu. 12 oldu. C şıkkını işaretledim. Üçüncü soruda bir örüntü var. Buradaki örüntüde soru işaretinin yerine hangi sayı gelmelidir diyor. Bakalım örüntümüze şöyle yaklaştıralım. 3'ten 8'e 5 tane çoğalmış. Sonra 2 tane azalmış. Yine 5 çoğalmış. 2 azalmış. 5 çoğalmış. 2 azalmış. Şimdi 5 tane çoğalması gerekiyor. Yani 12 ile 5'i topladığımız zaman ne olur? Soru işaretinin yerine 17 gelmesi gerekiyor. A şıkkını işaretledim. Dördüncü sorumuzda bir problem var. Bir kuş 3 yavrusunu doyurmak için yuvasından 1545 metre uzaktaki ormana uçarak yavrularına yiyecek getiriyor. Her gidişinde sadece bir yavrusunu doyurabiliyor. Buna göre 3 yavrusunu doyurmak için kaç metre uçmalıdır diyor. Şimdi şurası orman olsun. Şöyle buraya bir orman diyelim örneğin. Ve bu kuş ormana gidiyor geliyor. Orman ile kuşun olduğu yer arasındaki mesafe 1545 metre. Yani burası 1545. Şimdi kuş ormana bir kez gidiyor ve geliyor. Bir tane yavruyu doyuruyor. Sonra tekrar gidiyor ve geliyor. İkinci yavruyu doyuruyor. Sonra tekrar gidiyor ve geliyor. Üçüncü yavruyu. Yani toplam 6 defa bu yolu kat etmiş oluyor. O zaman ne yaparız? 1545 ile 6'yı çarparız ve cevabı buluruz. 6 kere 5 30. Elde var 3. 6 kere 4 24. 3 de elde 27. Elde var 2. 6 kere 5 30. 2 de elde 32. 32'nin ikisi elde var 3 dedik. 6 kere 1 6. 3 de elde 9. Demek ki kuş yavrularını doyurana kadar 9270 metre yol kat etmiş ve A şıkkını işaretledim. Beşinci sorumuz, bir fabrikada 17 atölye vardır. Her atölyede 54 işçi çalışıyor. Bu işçilerin 436'sı kadın olduğuna göre kaç tane erkek işçi vardır diyor. Şimdi 17 atölye varmış ve her atölyede 54 işçi olduğuna göre önce bir bütün işçilerin sayısını bulalım.
4 kere 7 28, elde var 2. 4 kere 1 4, 2 de elde 6. 5 kere 7 35, elde var 3. 5 kere 1 5, 3 de elde 8. Toplayalım. 8 aşağıya, 6 5 daha 11. 8 bir de elde 9 oldu. 918 işçi oldu. Bunların 436'sı kadın olduğuna göre 918'den 436'yı çıkarıyoruz. 2, 11'den 3 çıktı 8, 8'den 4 çıktı 4. Demek ki 482 erkek işçi varmış. C şıkkını işaretledim. 6. Bir çıkarma işleminde fark 145'tir. Eksilen sayıyı 85 arttırır, çıkan sayıyı 15 azaltırsak yeni fark kaç olur diyor. Bu soruyu size şekille göstermek istiyorum. Şöyle bir araba park etmiş ve başka bir araba gelmiş onun arkasına park etmiş. Ve aralarında biraz mesafe kalmış değil mi? Aralarında birazcık fark var. Bu fark, aralarındaki fark 145'miş. Bu öndeki araba, bu diğer araba, arkasına park eden araba ve aralarındaki şu uzaklık 145'miş. Bu eksilen sayı, bu da çıkan sayı, burası da fark. Ne diyor? Eksilen sayıyı 85 arttırıyor. Yani eksilen sayının şoförü otomobile biniyor ve aracı ileri götürüyor. Arttırıyor ya. Ne kadar ileri götürüyor? 85. Bu ileri gittiği zaman bu iki arabanın arasındaki fark daha da büyümüş olur değil mi? Artar. Çünkü bu şu kadarsa ileri gitti. Daha da aradaki mesafe büyüdü. Arttı. Çıkan sayı 15 azaltırsak diyor. Çıkan kişi otomobile binmiş ve 15 azaltmış. Yani geri götürmüş. Bakın yine diğer arabadan uzaklaştı ve aradaki fark yine çoğaldı. O zaman ne kadar? 15 çoğaldı. 85 bu farkı arttırdı. Bu da geri gelerek o da farkı arttırmış oldu. 85 ile 15'i toplarız. Ne oldu? 100 oldu. Önceki fark kaçtı? 145'ti. Ve bu kadar daha artmış oldu. Toplarız ve ne olur? Yeni fark 245 olur. Doğru cevap D şıkkı. 7. Aşağıdakilerden hangisi en yakın yüzlüğe yuvarlandığında 2800 sayısı değildir? Bakıyorum son iki basamağa 50 var. Ve 50 ileriye gider. Bir sonraki yüzlüğe gider. Burada 2700 olduğuna göre bir sonra 2800. O zaman bu 2800'e yuvarlanır. 2799 da 2800'e yuvarlanır. 2749 sayısı ise geriye döner. Çünkü 50'den küçük olduğu için geride 2700 var. O zaman bu sayı 2700'e yuvarlanır. Ve 2800 olmaz. O zaman C şıkkını işaretliyorum. Bu sayı ise 2849. Bakın bu da geriye dönecek. 50'den küçük olduğu için ve bu da 2800'e yuvarlanacak.
O zaman C şıkkı doğru cevaptı. Biz de onu işaretlemiş olduk. 8. soru, aşağıdaki işlemlerden hangisinin sonucu yanlıştır diyor. Ben burada bütün şıkları tek tek sizlere göstermeyeceğim. Çok zaman harcamamak için. Siz videoyu durdurup kontrol edebilirsiniz. Doğru cevap D şıkkı olacak. Burada yanlışlık var. Neden? 5'ten 2 çıktı 3. Tamam. 2'den 3 çıkmaz. Komşudan aldık. 12. 12'den 3 çıktı 9. Burası da tamam. Burada kaldı 2. 2'den 2 çıktı 0 olması lazım. Fakat burada 1'i görüyoruz. O zaman hatalı olmuş ve D şıkkı yanlış. Biz de bunu arıyorduk. Bu şekilde cevabı yapmış olduk. Sıra geldi fen bilimleri sorularımıza. Madenler hakkında yukarıdaki bilgilerden hangileri yanlıştır diyor. Bir ülkenin kalkınabilmesi ve gelişebilmesi için maden kaynaklarına ihtiyaç vardır. Bu doğru bilgi. Sanayinin gelişebilmesi madencilik sektörüne bağlıdır. Bu da doğru bilgi. Madenler sadece süsleme sanatında kullanılır. Bu yanlış. Her alanda kullanılıyor. Özellikle ekonomide. Madenler doğada işlenmeden önce ham madde halinde bulunur diyor. Bu da doğru bilgi. Sadece üçüncü cümle yanlış. O zaman cevap C şıkkı olacak. Fen bilimlerinin ikinci sorusu biraz zor bir soru. Bakalım. Dünyanın güneş etrafındaki dolanma yönü şemada gösterilmiştir. Dünya güneş etrafında bunun tersi yönde dolansaydı, dünyanın hareketleri sonucu meydana gelen olaylardan hangileri değişmezdi? Yani bu şekilde saat yönünün tersi yönünde dolanıyor dünya güneşin etrafında. Bu diyor farklı olsaydı, tam zıt yönde olsaydı, bu şekilde dolansaydı neler değişmezdi? Gece ve gündüz oluşumu değişmezdi. Çünkü yine gece ve gündüz olurdu. 2. Bir yıldaki gün sayısı yine değişmezdi. Çünkü yine aynı mesafeyi dolanacak. Yine 365 gün 6 saat sürecek. Bu da değişmez. Bir günün süresi. Bu da değişmezdi. Bir gün 24 saat. Ters yönde de dolansa yine 24 saat olacaktı. Mevsimlerin oluş sırası. İşte bu değişirdi. Mevsimlerin sırası tam ters şekilde olurdu bu kez. Hangisi değişmez dedik? 1, 2 ve 3. maddeler değişmiyor. O yüzden cevabımız C şıkkı olacak. Bu şekilde işaretledik. 3. Dünyanın kendi ekseni etrafında dönüş yönü aşağıdakilerden hangisidir diyor. Oldukça kolay bir soru. Dünyamız batıdan doğuya doğru dönmektedir kendi ekseninde. Cevap D şıkkı. 4. Yukarıdaki ifadelerin doğru olanlara D, yanlış olanlara Y yazdığımızda hangi seçenek doğru olur diyor. Bakalım. Kuvvet duran cisimleri hareket ettirebilir. Doğru. D koyalım. Kuvvet hareket halindeki cisimleri durdurabilir. Bu ifade de doğru.
Kuvvet cisimlerin şeklini değiştirebilir. Bu da doğru. Demek ki 3 tane cümlede doğruymuş. O zaman A şıkkını işaretlememiz gerekiyor. 5. soruyu okuyorum. Yukarıda özellikleri verilen besinlerle ilgili hangi eşleştirme doğrudur diyor. Bakalım. 1. Ceviz, fındık, zeytin gibi besin gruplarının içerisinde bulunur. 2. Yaralarımızın, kırılan kolumuzun daha çabuk iyileşmesini sağlar. 1 numaralı yere yağlar gelmesi lazım. 2 numarada protein olması lazım. Şıklara baktığımda B şıkkında doğru cevabı görüyorum. 1 numara yağ, 2 numara protein. B şıkkını işaretliyorum. Diğer şıklar uygun değil. Son olarak sosyal bilgiler dersinin sorularını yapıyorum. Yukarıdaki bilgilerden hangisi fiziksel özellikten bahsetmektedir? Siyah saçlı, uzun boylu, neşeli, arkadaşlarıyla iyi geçinen, derslerinde başarılı, futbolda yetenekli bir öğrenciyim. Futbolda yetenekli olması fiziksel özellik değil. Arkadaşlarıyla iyi geçinmesi de fiziksel özellik değil. Uzun boylu, siyah saçlı olması işte bu fiziksel özellik, dış görünüşüyle ilgili ve C şıkkını işaretledik. İkinci soru resimli ve oldukça kolay bir soru. Aşağıdakilerden hangisi milli kültürümüzün geçmişten gelen bir unsuru değildir diyor. A şıkkında kayak var, B şıkkında halk oyunları, C şıkkında güreş ve D şıkkında gelin alma var. Doğru cevap A şıkkı olacak. Diğerleri milli kültürümüzün geçmişten gelen unsurlarıdır. Ama A şıkkı buraya uymadı ve işaretledik. 3. Aşağıdaki olaylardan hangisi empati ile yapılan bir davranış olduğu söylenemez? Empati ne demekti? Herhangi bir olay, durum karşısında kendimizi karşıdaki kişinin yerine koymak demekti. Bakalım A. Alper'in fırında ekmek kuyruğuna girmesi güzel bir davranış ve empati ile ilgilidir. B. Recep'in ev işlerinde eşine yardım etmesi, bu da güzel bir davranış ve empati oluyor. Tuğba'nın evsiz bir çocuğun karnını doyurması, bu da güzel bir davranış ve empati ile ilgili. Merve'nin boş zamanlarında resim yapması, burada kendisini başkasının yerine koyma gibi bir durum yok. Bu kendisinin boş zamanlarını değerlendirme ile ilgili bir davranış. Empati ile ilgisi yok. O yüzden D şıkkını işaretledim. 4. Yeni kimliklerimizdeki çipli bölümde aşağıdaki bilgilerden hangisi bulunmamaktadır? Kişinin parmak izi bilgisi var. Nüfus kayıt bilgileri var. Boy ve ağırlık bilgisi. İşte bu çipli bölümde yok. C şıkkını işaretleyelim. Fotoğraf bilgisi de var. Boy ve ağırlık zaten zamanla değişebilen bir özellik olduğu için bunlar çipli bölümde yer almamaktadır. Beşinci ve son sorumuz. Yukarıdaki soy ağacına aşağıdakilerden hangisinin adını yazamayız? Oldukça kolay bir soru. Arkadaşımın adı dede, baba, amca. Doğru cevap A şıkkı olacak. Soy ağacına arkadaşların isimleri yazılmaz. Aile ve akrabalarımızın isimleri yazılır. A şıkkını işaretledik. Bu son sorumuzdu. Umarım sizlere yararlı bir ders olmuştur. Her zaman olduğu gibi iyi çalışmalar, derslerinizde başarılar diliyorum. Hoşça kalın.